Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Call of Duty oynuyoruz arkadaşlar. Yeni seriye başlıyorum arkadaşlar. Call of Duty oynayacağım bundan sonra. Call of Duty oynadığımın videoları gelecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi maça geçelim yavaş yavaş. Evet arkadaşlar, bu videoya on beş like gelirse ya da on like gelirse bu videonun arkadaşlar hmm, Sniper Challenge videosu gel bu oyunun Sniper Challenge videosu gelecek arkadaşlar. Sadece on like atın. Bu kadar yeterli. Şimdi maçımıza girdikten sonra oyunumuzu oynayacağız.
Frontline.
Arkadaşlar hoparlörü yanlışlıkla kapatırsam özür dilerim. Telefonda oynuyorum. Önceki videolarım tabletten de. Bu P U B G videosu da gelecek arkadaşlar. Sonra şey videosu da gelecek. Call of Duty'nin devamları da gelecek.
Taking the lead.
Aldık. Evet arkadaşlar. Aldık.
Reloading.
U A V recon standing by. Repeat, U A V recon is standing by. U A V online. Hunter killer drone ready for deployment.
Aldım.
Enemy contact.
Missile on standby.
Evet arkadaşlar, şu an çok zor bir maç geçiriyorum.
Predator missile inbound.
Hiçbirini öldüremedim. Ya canım azdı zaten arkadaşlar. O yüzden öldürebildi. Ama bir sürü kişi öldürdük ya. Takıma çok katkımız oldu arkadaşlar. Aldık.
Target's in sight.
Evet. Kafadan. Bizimki
I got shot.
Friendly hunter killer drone deployed.
Friendly Predator missile inbound.
Evet arkadaşlar, şurayı yollayalım.
Hunter killer drone.
Aldık. Lan bu ne? Nereden vurdu? Ya be.
Contact with enemy.
Alacağız alacağız. Sahaya destek olmaya gidiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yok edici makinem var benim. Ama inşallah hemen almaz.
Shot.
Yok edin
I'm down.
Gördüğünüz arkadaşlar ne biçim yok ediyor.
I'm hurt.
Ana.
I'm down.
Nereye sıkıyor lan? Sniper'la sıkıyormuş. Sniper'la sıkarsan ben de alırım lan. Ben de dürbün yok arkadaşlar.
Friendly hunter killer drone deployed.
Ya kırmızı gözlümüş lan bizim adam. Bizim adam sandım. Rakip adam sandım ya. Kırmızı gözlü görünce.
Enemy contact.
Sen bir geber. Evet arkadaşlar aldık.
Down.
Ama duvarın arkasında nasıl vuruyor?
Keep on them. We're winning this one.
I'm down.
Ah be, şarjör bitti. Abi şarjör merminin bitmesi çok kötü bir şey ya. Ölüverim. Şu içeriden çekebilirsek.
I'm hurt. Target's in sight.
Ve sonuncu kill'i aldık arkadaşlar. Bu kadar. İşte bu kadar. Sonuncu kill benimdir. Arkadaşlar gördünüz. Evet arkadaşlar, bu arada silah deseni de fıstık gibi ise yorumlara yazmayı unutmayın. Lan bizim çocuklar nereye gitti? Evet arkadaşlar, zaten ben parti çekiyorum arkadaşlar, sessiz olsun diye. Abimle kardeşim, abimle kuzenim vardı yanımda. Gitmişler. Sessiz serasız. Oyuna daldığım için arkadaşlar kaybettim bunları. Evet arkadaşlar. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Ve alttan ufak bir yorum atarsanız sevinirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, zaten görmüş olduğunuz gibi birinci olduk bu maçta. İyi yani. İdare eder. Evet arkadaşlar. Maçta dediğim gibi bu videoya on like gelirse Sniper Challenge yapacağım. Bu kadar arkadaşlar. Hepinize tekrar görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.